Kamera yamuk mu? <clears throat> Şu an tamam. Arkadaşlar hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bu sefer tekim ve bir kutu açılışıyla geldim. Kendime dün gittim Apple Watch aldım. Apple Watch SE serisini aldım. Neden bu seriyi aldığımı da bilmiyorum. Çünkü galiba 8'e param yetmedi. <laughs> Yani şöyle 8 arasında çok bir fark yoktu. İşte 8'deki özellikler, yani SE ona o kadar değer para verecek bir şey de değildi. Konuşamıyorum. Özellikle değildi. İşte kanındaki oksijeni mi ölçüyordu? Öyle şeyler vardı. Ben bunları istemiyordum. Benim kanımdaki <laughs> oksijeni ölçmese de olurdu yani. Şimdi o yüzden SE aldım. Ben 40 milimini aldım. Aslında 44 alacaktım ama bileklerim çok ince olduğu için bayağı büyük oldu. Sonra oradaki çalışan da benimle dalga geçti. Alın seneye de takarsınız falan diye. O yüzden <laughs> 40 aldım ama 40'ı daha orada şey yoktu. Hiç denemedim. Yani birlikte göreceğiz. Video başlıyor. Şimdi de direkt kutu açılımına başlıyorum. Çok heyecanlıyım. Şöyle. Aa, iki tane şey çıkıyor. Bu iki tane kutudan çıkıyor. Galiba şunda saat var. Bunda da kayışı var. Şöyle göstereyim. Bu da kutu. <laughs> Bunu kenara koyuyorum. İlk başta şu saatin kutusunu açmaya başlayalım. Bu sesi de çok seviyorum. Yani siz de seviyorsanız. <laughs> Hemen açıyorum. Bayağıdır istiyordum ben bu saati. Ama alamamıştım. Sonunda aldım. Şükür. Kavuşturana. Nasıl açılıyor acaba? Ama şöyle söyleyeyim. Yani 8'i zorlasam alırdım bu arada. Ama yani gerçekten hani tatmin etmedi. Yani işte kandaki oksijeni ölçüyor, EKG mi öyle bir şeyler falan filan vardı. Gerek duymadım. Bunu aldım. Zaten bir saatten ne kadar beklentiniz olabilir ki yani? Öyle düşünün.
Bu arada ön kameradan çekiyorum bu videomu. Normalde hep arkadan çekerim. Saati de, kutuyu da açamadım. Hep arkadan çekmeye alışık olduğum için kameraya bakmadığım zamanlar kusura bakmayın arkadaşlar. Bu ne? Yani bu bilgilendirme kağıdı. Bir adet şarj aletimiz var. Şöyle. Acaba bu nasıl açılıyor? Ben bir de bozmayayım bunu. Evet arkadaşlar, böyle bir kutu açılımı görmediniz. <laughs> Gerçekten görmemiş olabilirsiniz. Hiçbir şey açamıyorum. Aa. Niye açılmıyor? Ha, açıldı. Bunun şarj aleti farklı şu yuvarlak olandan. Ama bana bunun adaptörü yok. Gerçi telefonumun adaptörü olur mu acaba? Yeni adaptörden galiba bu da. Şöyle şarj aleti. <clears throat> Dokunmatik galiba şu. Yani otomatik oluyor. Şarj aletini koyuyorum. Evet. Bunu açıyoruz şimdi. Ben silver rengini aldım bu arada. Çünkü telefonum da silver zaten. Yani bir sonraki telefonum da silver olabilir. O yüzden silver aldım. Bakın küçücük. Ama zaten benim koluma bile büyük olabilir yani. Kolum çok ince çünkü. <laughs> Bileklerim. Çok ince değil de yani ince. Çiziği miziği bir şey yok. Kontrol. Şimdi şuna geçelim. Şimdi bunu da 2 saatte açarız arkadaşlar. Bu galiba su geçirmiyordu. Öyle bir özelliği vardı. Ya zaten hani bir saatten ne kadar beklentiniz olabilir? Bir alt tarafı bir saat. Sadece uzun ömürlü olması güzel. Bir de telefonunla olan ihtiyaçlarını görebiliyorsun. Şöyle. Aa. Ben bu renk istemiş miydim ya? Şu an moralim bozuldu. Bana bu kayışı vermişler. Beyaz.
Ben bu kayıştan istememiştim. Bu arada sormuşlardı da ben öyle dememiştim. Ama neyse yani artık. Zaten yeni kayışlar alacağım. Bu arada bir orijinal kayışlar var. Bir de işte bu bazı, şimdi adını versem reklama girip sonra ben spam yer miyim acaba? Neyse adını vermeyeyim. İşte bu online alışveriş yaptığımız yerlerde satılıyor. Orijinal olmayabiliyor. Ama bence uzun ömürlü olması açısından orijinal almanızı tavsiye ederim. Yani ben öyle yaparım büyük ihtimalle. Şimdi kayışlarda bir ML var. Bir de SM var. Büyük ihtimal ben SM'yi kullanırım. Çünkü şu an o gözüküyor. Şöyle takalım. Acaba ne tarafa takmamız gerekiyor? Yani böyle takayım işte ben. Yok. Alt kısmı bu taraf olsun. Kol sağa mı takılır, sola mı takılır? Ay kol değil, saat. <laughs> Saat nereye takılır arkadaşlar? Sağa mı, sola mı? Evet. Bu arada bunun rengi beyaz mı ya? Uf, ben beyaz istememiştim. Böyle bir tane açık renkli vardı. O da çok hoş duruyordu. Neyse ya. Kayış olarak ekstra onu alırız artık. Şöyle bakın. Şimdi bu arada Pandora aldım. <laughs> Konudan konuya geçişim. Demiştim size böyle bir şey göremezsiniz diye kutu açılımı. Gerçekten göremezsiniz. Takamıyorum da. Evet bakın. Saati nasıl gösterebilirim ki size? Kol. Ay kol değil. <laughs> Of. Saat sağa mı takılır sola mı takılır? Hangisini güzel duruyorsa ben ona takarım. Mantıken. Ama şimdi bunun ayarlamasını yapacağız. O yüzden bunu ayarlamam lazım. Acaba sağ mı taksam sola mı taksam? Hangisini taksam daha güzel durur? Neyse arkadaşlar, bu su geçirmiyor. <laughs> Özelliklerine gelelim birazcık. Su geçirmiyor. Şunu da hem ayrıyetten takayım, hangisine güzel duruyor bakalım. Başka ne özelliği vardı? İşte telefonum EKG falan öyle şeylere girmiyor bu. Öyle bir özelliği yok. Öyle bir özellikle olan bir saatte istememiştim.
Bir şey olduğunda telefonumdan halledebiliyorum. Ay, saatimden halledebiliyorum. Başka ne özelliği vardı ya? Aa, özelliklerini unuttum resmen. Şaka gibi. Düşünüyorum, düşünüyorum. Başka ne özelliği vardı? Bundan aktivitelerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Günlük kaç bin adım atmak istediğinizi falan ayarlıyorsunuz. Buraya işte girdiğinizde aktivite şeylerinizi size uyarı falan veriyor bu. Bayağı iyi yani. Ben sevdim. Ama daha tabii daha açmadım. Hatta açalım birlikte. Ama nereden açılıyor? Gerçekten cahillik. Aa, açılıyor bakın. Ama bence burada kötü mü durdu ya? Sağda daha güzel durdu bence. Bence. Arkadaşlar şimdi bu saati eşleşmeye başlatıyorum. Ben şifremi bir dakika. Ay. Şimdi sürdür diyorum. Benim için ayarla. Sonra böyle yakınlaştırıyorum. Bir saniye. Şöyle. Oo, eşlendi hemen. Tamam. Hangi koluma taksam? Sağ mı sol mu?
Sol.
Sağda daha güzel durdu ama. Sağ diyeyim. Dijital krom yönü. Tarafını seç diyor. Üst. Sürdür. Her şeyini ayarlıyoruz. Bu arada ben sabah yapamadım. Şu an akşam çekiyorum bu videoyu. Çünkü benim telefonum güncellenmemiştim. O yüzden olmadı. Şimdi geldim eve. Bunu çekiyorum size. <laughs> Hesabınıza giriş yapılıyor diyor, bir saniye. Böyle birkaç dakika bekleyeceğiz galiba. Biraz bekleyelim. Ben şimdi burada parola yarat diyor. Parola yaratayım hemen. Bir saniye. Zaten siz de gördünüz. Şöyle hemen parolayı yarattım. Bu arada çoraplarımı görmezden gelin. Şimdi metin boyutunu ayarlamam gerekiyor.
Bu iyi mi? Bence bu iyi gibi ya. Ne diyorsunuz? Bu iyi mi sizce? Yoksa bunu mu yapayım?
Bence bu iyi.
Bence de böyle iyi. Sonradan belki değiştiriliyorsa değiştiririz. Her şeyi ayarlıyorum. Sonra buradaki bilgilerimizi girmemiz gerekiyor. Sonra sürdür diyeceğim. Hemen giriyorum. Bir saniye. Şimdi ben bilgilerimi girdim. Aktivite ayarla diyoruz. Mesela ortalama diyeyim. Günlük hareket hedefiniz çok desem böyle oluyor galiba. Ben ortalama yine seçeyim. Bunları mesela şöyle diyebilirim. Böyle yeni şey yapayım. Yol izleyebiliyoruz böyle. Siz de gördüğünüz üzere yani. Her şey ayarlandı sanırım şu an. Bakalım başka bir şey isteyecek mi? Bu arada çoraplarım çok komik duruyor. Ben bunu seçerim. Çünkü böyle daha hoş duruyor bence. Saatinizi tanıyın diyor. Bunun bitmesini bekleyecekmişiz. Şu şeyin dönmesini. Şu an bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlarım, çok saçma bir kutu açılımı ama bir o kadar da aldığım ürünün güzelliği. <laughs> En saçma kutu açılımı ama <laughs> en güzel olabilir tabii ki de yorumlarınız ve beğenilerinizle. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bu arada yine hatırlatma yapıyorum. Bu topluluk kısmındaki bilgileri lütfen arkadaşlar okuyalım. Challenge'lar istiyorsunuz, anlayabiliyorum ama biz de yoğunluğumuza göre, yani ben de kendi işlerimi hallediyorum. Hem buraya video çekmeye çalışıyorum. Lütfen anlayışla karşılayın. İstediğiniz challenge'ları çekmeye gerçekten çalışıyorum. Bu bir tane challenge'ınız vardı. Kurtarma challenge'ı sanırım. Galiba onu çekemeyeceğiz ya da çekersek evde çekemeyeceğimiz bir yerde çekmemiz gerekiyor. Çünkü alt katta insanlarımız oturuyor ve ayıp. <laughs> O yüzden oraya bir yer bulmamız lazım çekebileceğimiz, böyle sandalyelerde oturabileceğimiz. Öyle yani. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Dünyanın en saçma galiba videosu oldu bu. Ama ben koyarım. Neden koymayayım ki? Hayır, her kutu açılımı güzel mi olması gerekiyor? Bence benim kutu açılımım da güzeldi. Bence gayet yeterli bir kutu açılımı. Az ve öz bilgiler verdiğimi düşünüyorum.